Tüm dünyanın şahit olduğu üzere apartheid rejimi İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırıları devam ediyor. İşgalcilerin 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana Gazze'ye yönelik saldırılarında çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 50 binden fazla Gazze'li şehit oldu. 100 bini aşkın kişi ise yaralandı. Daha dün Siyonistler çadırlarda kalan kardeşlerimizi maalesef diri diri yaktı. Barbar ABD'nin sapkın ve vahşi çetesi İsrail eliyle yaptığı bu vahşiliklere tüm insanlık maalesef seyirci kalıyor. Birleşmiş Milletler Gücü yerleşkesine yaptıkları yıkım ve bunca vahşete rağmen İsrail Cumhurbaşkanlığı sözcüsü ne diyor? Askerlerimiz yemek yerken yapılan saldırı bir savaş suçudur. Hizbullah'ın saldırısı için insan hakları örgütleri harekete geçmeli diyor.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Başta ABD olmak üzere Batılı ülkeler İsrail'e verdikleri siyasi, ekonomik, silah ve mühimmat destekleriyle soykırımın suç ortakları olarak tarihe geçtiler. Bu şer ittifakı sebebiyle Gazze'de hiçbir yer güvenli değil. Camiler, okullar, Birleşmiş Milletler'in binaları ve sığınma noktaları gibi mekanlarda dahil olmak üzere işgalciler her yere saldırıyor. Her gün Gazze'den parçalanmış çocuk bedenleri ve kana bulanmış bebek görüntüleri gelmeye devam ediyor. Dünyanın güvenliğine katkı sunma iddiasıyla kurulan kurum ve kuruluşlar sessiz, etkisiz ve büyük bir atalet içerisinde olanları yalnızca seyrediyor. Ya da Gazze'li mazlumlara hiçbir katkısı olmayan cılız söylemlerin ötesine geçemiyor. Gazze'de en az 2 milyon sivili evlerini yıkarak yerlerinden eden işgalciler, barınma, gıdaya erişim, eğitim ve sağlık konusunda savaş mağduru insanların ihtiyaçlarının karşılanmasını da zorlaştırmakta, ambargo ve ablukayı daha da derinleştirmektedir. Büyük ekonomik, siyasi ve askeri güce sahip İslam ülkeleri sorumluluktan daha fazla kaçmamalı, harekete geçmelidir. İsrail, Kudüs'ü, Gazze'yi, Lübnan'ı, masum insanları hedef alırken somut ve kararlı adımların atılması için ne bekleniyor?
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
İşgal rejiminin insan haklarını hiçe saydığı ve uluslararası hukuku tanımadığı 70 yılı aşkın bir süredir açık bir şekilde görüldü. Yapılan çağrıların zulmü durdurmada etkili olmadığı hepimizin malumu. Uluslararası mekanizmaların işlevsizliği ve tıkanıklığı karşımızda bir vaka olarak durmaktadır.
İşgalci İsrail vahşetinin durdurulması, masum insanların silahlarla ve bombalara hedef olmaması için Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşlar bir an önce atmaları gereken somut adımları atmalıdır.
Ya zafer ya şehadet! Ya zafer ya şehadet!
Herkesi Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün ve Filistin özgürlüğü, Siyonist zulmün ve işgalin sona ermesi için yapılan eylemleri desteklemeye davet ediyoruz. Fert fert hepimiz Filistin için elimizden geleni yapmalıyız. Bizler Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları ve halkı olarak Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdürmeye devam edeceğiz.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Gazze'de ne yazık ki işgalci İsrail'in insanlık dışı saldırıları sürerken ülkemizde de son zamanlarda artan ve her birimizi üzen ferdi şiddet ve suç hadiseleri meydana gelmektedir.
İlahi ya Rabbi, yetimler yurduna dönen Filistinli kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyorlar. Filistinli kardeşlerimizi muzaffer eyle. Siyonist zalimleri Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle. İlahi ya Rabbi, Gazze'de eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Tüy bitmemiş bebekler, masum çocuklar, savunmasız kadınlar, yaşlılar hunharca katlediliyor. Peygamberler mirası Kudüs'e, Gazze'nin masum ve savunmasız mazlumlarına imdat eyle ya Rabbi.